Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Siz de kanyon çarpışması ve dökümhane savaşlarına hazırlanıyorsunuzdur muhtemelen. Gördüğünüz gibi birkaç saat sonra kanyon çarpışması başlıyor. Dökümhane ise yarın olacak. Bu arada Tundra macerasını yapacağım sizle birlikte. Onun videosuyla başlayayım dedim. Daha doğrusu şimdi ilk bu Tundra macerasını çekiyorum ama kanyon çarpışmasını daha önce paylaşabilirim. Hangisini önce paylaşacağıma henüz daha karar vermedim. Şimdi burada maceradaki duruma bir bakalım arkadaşlar. 21 tane zar biriktirebildim. Ama daha bu fazladaki son parçayı almadım. Oradan da bayağı bir zar gelecek. Şimdi onu sizlerle birlikte alacağım. Bakın buradan bir tane geldi. Buradan da 3 tane geldi. Buradan da 5 tane geliyor. Böylece tamamlanmış oldu. Hemen şimdi iki görevi de yapayım. Günlük görevlerden de 2 tane daha gelsin. Yaptıktan sonra 31 zar ile başlayacağız atmaya. Daha doğrusu 32 olacak. Bir tane de ücretsiz hak oluyor. İlk olarak hızlandırma görevini yapacağım. Bunu genellikle fırın için kullanıyorum. Fırını yükseltmem lazım. Tabii fırını yükseltmeden önce de şunları aktifleştirmem lazım. Petimizi aktifleştirdik. Şimdi çifte mesai açmaya gidebiliriz. Şefin evinden çifte mesaiyi de açtığımızda inşaat hızlandırıcılarımız aktifleşmiş olacak. Ayrıca araştırma merkezinde de inşaat hızlandırması ile ilgili bir görev yapıyordum. Bakalım o yüzde kaç arttıracakmış. %1 arttırıyor. Evet, aslında hızlandırma kullanma görevini burada harcayabilirim. Burayı hızlandırıp fırına basmak için süreyi kısaltabilirim. Öyle daha mantıklı olacak. Hemen şöyle hızlandırıcılarımızı kullanalım. Gitmeden bir tane de araştırma başlatayım. Evet, şimdi artık fırınımızı yükseltebiliriz. Gördüğünüz gibi 5 gün 10 saate kadar düştü. Yaklaşık 2 günlük bir düşüş oldu. Böylece 5 gün sonra artık FC4 bir fırınımız olacak. Evet, buradan görevi de tamamladık. Şimdi bir tane hayvan kesme görevi kaldı. Onu da hemen gidip yapayım. Şöyle en yakınında bir taneyi seçeyim.
Tabii ki Cina ile saldırmak lazım. Gerçi enerjim varmış ama yine de enerji olsa da her zaman önceliğinizi Cina'ya verin arkadaşlar. Çünkü hayvanlardan hem kaynak geliyor hem başka ödüller geliyor. Ne kadar çok enerjinizi daha fazla kesmek için kullanırsanız o kadar iyi. Evet, şimdi son günlük görevimizi de aldık. Böylece zar atmaya başlayabiliriz. 32 zar atma şansımız olacak. Evet, ilk olarak 4 ile başladık. Hızlandırıcı geldi. Fena değil. Soru işaretinden 50 para geldi ya. Olabilecek en düşük paralar beni buluyor resmen. İllüzyon zarı gelme ihtimali bile varmış yani. Gele gele en düşük değerdeki para geldi. 500, 2500 para bile varmış. Bakalım, şanslı başlamadık. Buradan da sandıklar var. 60 puan hedefinde illüzyon zarı gelecekmiş. Onu seviyorum. Muhtemelen birazdan elde etmiş oluruz. Evet, elmas geldi. Elmas güzel. Hani açıkçası kötü bir para denk gelmesine elması tercih ederim. Şimdi daha güzel bir para geldi. 250 macera parası gelme ihtimali neydi bir bakalım. Evet, yani 50'dense bir tık daha iyi ama yine de şöyle bir 500-2500 gibi bir şey denk gelmesini bekleyeceğim bakalım. Öyle bir şans yüzümüze güler umarım. Yine elmas geldi. Güzel. Vay, ateş kristali geldi. Bayağı da fazla. Hem de üstelik hızlandırıcı da var yanında. Yani şu an için ateş kristali en çok ihtiyacım olan şeylerden biri. O yüzden ateş kristali gelmesine çok seviniyorum. Yine en düşük baremde para geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani en alttaki denk geliyor sürekli. İnanıyorum şans bize de bir güler ve güzel bir para denk getiririz. Yine ateş kristali geldi. Güzel. Ateş kristallerinden gitmek de hiç fena değil. Bu sefer yeni bir paraya denk geleceğiz bakalım. Vay, evet, bu sefer güzel denebilecek bir para geldi. Gerçi bu bir öncekinde 400'lük yer yoktu. Burada daha farklı demek ki. Yüzdeler. Hemen bakalım. Neymiş? 200, 400, 600. Yani burada da aslında çok yüksek bir şey gelmemiş. Buraya bakıldığında daha yüksek ödüller varmış ama 1500-3000 olmasa da gene hiç yoktan iyidir 400 olması. Evet, şimdi şu mavi sandık denk gelecek mi bakalım.
Ne diyor? Bir sonraki durakta artı 2 TP diyor. Artı 2 TP ne oluyor ki? Artı 2 teleport gibi mi? 2 adım fazla mı gideceğiz? Bilemedim. Sandıkta neler çıkma ihtimali varmış acaba? Mitik parçalar, macera parası, hızlandırma. Evet, sandıkta güzel ödüller var. Umarım bir kere sandığa denk getirebiliriz. Bu arada artı 2 olmadı. Sadece 3 adım gittik. O artı 2 neyin artı 2'sini hala çözemedim. Bu arada puan hedefine ulaştık ve illüzyon zarımızı aldık arkadaşlar. Ben bu illüzyon zarını sandık için bekleteceğim. Şimdi kullanmayacağım. Evet, esans taşı geldi. İdare eder. Yani şunları sevmiyorum ya. Bunlar denk gelmesin. Vay, sona ışından da varmış. Güzel oldu bu. Yani ne kadar çok tur tamamlarsanız o kadar iyi arkadaşlar. Daha fazla ödül kazanıyorsunuz. Ödüllerin dereceleri artıyor. Şimdi ben illüzyon zarımı bu para birimi için mi kullansam yoksa sandık için mi? En iyisi sandık için kullanayım ya. Daha mantıklı sandık. Sandık ödülleri daha güzel. Yani ne gelirse gelsin üzülmem burada. Evet, önce elmas geldi. Sonra da 2 tane 3 saatlik hızlandırıcı. Tabii daha güzel ödüller vardı ama yine de idare eder. Şöyle sizlerin de şansına şöyle güzel büyük bir para denk gelse bir yerden bakalım olacak mı? Sonrasında topladığımız paralarla beraber alışveriş de yaparız arkadaşlar. Bu arada sizler için yeni bir seri yapmayı planlıyorum. Bu seride ittifak, yani daha doğrusu ittifak yönetimiyle ilgili ben uzun zamandır bir video oluşturmak istiyorum. Hani işin diğer tarafında çok olmayan kişileri de belki teşvik eder. Hani bir ittifak yöneticiliği, Türk ittifaklarının daha güzel yerlere gelmesi açısından diye düşünüyorum. Ama bir türlü hani o video konseptini, yani tek bir videoya sığması mümkün değil. Onu anladım. Hani böyle hep böyle parça parça oluyor. Çok karışık bir şey çıkıyor ortaya. Ben de dedim yeni bir video serisi yapayım. Böyle sıfırdan bir ittifak yönetimiyle hem bir karakter başlangıcını hem de bir ittifak yönetimini paralel bir şekilde ilerletmeyi düşündüm arkadaşlar.
Hani yeni başlayan bir kişi nasıl, ne konumda başlıyor? İşte ittifak yöneticisi neler yapıyor? Oyunculara neleri yönlendiriyor? İyi bir ittifak yöneticisi ne konuda nasıl yönlendirebilir oyuncuları şeklinde güzel bir seri yapacağız diye düşünüyorum. Böylece yeni başlayan diğer arkadaşlarımıza da yardımcı olacağı gibi daha önceden oynayıp da böyle kendi yönettiği bir ittifak olmasını isteyenler, sıfırdan başlamak isteyenler için de güzel bir fırsat olacak diye düşünüyorum. Çünkü genelde hani oyuncuların %90'ının yabancı olduğu bir şey işin yönetim kısmı. Tabii kolay da bir iş değil. Hani sorumluluk isteyen bir iş, yorucu yanları olan bir iş. Kendinize güzel takım arkadaşları seçerseniz yükünüzü paylaşırsınız tabii ki. Evet, yine 250 paraya denk geldik. Hiç yoktan iyidir tabii ki. Evet, 80 geldi yine. Şaştık mı şaşırmadık. Zaten artık ümidimi kestim. Yüksek paralar beklemiyorum. <laughs> Olana bereket diyeceğim artık. Yine bu 2 TP şeysi geldi ya. Artı 2 TP diyor. Ne olduğunu bu sefer anlayacağım bence. Bakalım şimdi zar atınca belli olur. Bu arada 120 hedefimize ulaştık. Buradan bir tane daha ödül aldık. Mesela şimdi 4 attık. Anladım galiba. Derecesini yükseltiyor basamağı. Mesela beyazla başlıyoruz. Sonra yeşile çıkıyor. Sonra maviye çıkıyor. Yani aynı basamağa birden fazla geldiğinizde renk artışı oluyordu. Bu iki kademe arttırıyor rengini. Yani iki kere daha adım atmış gibi oluyorsunuz muhtemelen. Tabii bunların seviyesi arttıkça ödüllerin de daha güzelleşmiş oluyor. Ben tabii para basan bir oyuncu olmadığım için hani mavi seviyeden öteye gidemedim henüz. Maviden sonra mor, sarı gibi hani mitiye kadar çıkan seviyeler ve ödüller vardır belki. Ne kadar para biriktirmişiz? 2230 paramız olmuş. Bunu nasıl kullanırım derseniz tabii ki önceliğim tasarım planı ve ateş kristali olacak. Ama tasarım planını tek almak mı mantıklı olur yoksa şurada 65'lik sandıktan alıp donanım parçaları elde etmek mi? Onu bilemiyorum. Bir tane sandık açıp ne gibi ödüller gelecek ona bakacağım öncelikle. Evet, bakalım neler çıkacak içinden. Evet, 4 tane cila, 400 alaşım, bir tane de tasarım planı verdi. Ya benim şu an için cila ve alaşıma ihtiyacım yok açıkçası. O yüzden bu sandığı almayı düşünmüyorum. Direkt tasarım planı ve ateş kristaline yoğunlaşacağım. Şöyle gördüğünüz gibi zaten diğerlerinden bayağı var.
Şimdi ben bunu nasıl değerlendirsem? Şuradaki mitikleri de alayım. Mitik parça her zaman iyidir. Yeni gelen kahramanlar için biriktiriyorum mitik parçalarımı. Bundan 20 tane mi alsam? 30, 40. O, bayağı alabiliyoruz. Ben bundan bir 40 tane alayım. 1000 TL'yi bunu harcamış olayım. Bundan da bir 40 tane alsam, ondan aldığım gibi 50 alsam mı yoksa? Bilemedim. 40 alayım ya. 40 alayım. 215 kaldı. 215 nasıl kullansam? 60 ile ateş kristali mi alsam? Ya da hepsini tasarım planıyla harcayayım gitsin. Evet, bu şekilde harcadım arkadaşlar. Güzel oldu. Bence verimli bir alışveriş yaptık. Tabii herkes kendi ihtiyacına göre seçim yapar. Hangisine daha çok ihtiyacınız varsa ona göre seçiminizi yaparsınız arkadaşlar. Belirli bir seviyeden sonra gerçekten tasarım planı önemli oluyor. Ateş kristali önemli oluyor. FC aşamalarında geliştirme yapabilmek için, çünkü 5 aşamada da yani bir kademe yükselebilmek için 5 aşama yükseltiyorsunuz ve hepsinde ateş kristali istiyor artan seviyelerde. Hem kamplarınızı hem fırınınızı geliştirmek hiç kolay olmuyor o yüzden. Ateş kristali de en çok ihtiyacınız olan şeylerden biri olacak ileride. Mutlaka biriktirin, fırsat buldukça alın arkadaşlar. Burada paket vardı, gördüğünüz gibi avantajlı bir paketti ama bu paketi etkinliğin başladığı ilk gün almalısınız arkadaşlar. Eğer alacaksanız ilk gün alın ki günlük ödüllerde hep çarpı 2 olsun. Böylece daha fazla ödül kazanabilirsiniz. Daha fazla zar hakkınız olabilir. Şöyle değişik görünümler de var. Para yatıran bir oyuncuysanız onları da tercih edebilirsiniz tabii ki. Sizin maddi imkanlarınıza bağlı. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Çok yakında sizlerle çekilişi duyuracağım. Muhtemelen bir sonraki videom çekilişle ilgili olur. Çekilişe katılmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar benim için çok değerli biliyorsunuz. Kanalım büyümesi size daha çok video ve bilgi ulaştırabilmem için, daha fazla çekiliş ulaştırabilmem için gerekli. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.